Şimdi olayı şöyle izah edeyim size. Şimdi burada bir tane sürücü var. Bu sürücüden zaten sizin bilgisayarda da var. Bu sürücünün şu alt tarafı, nereye bir parmağım? Heh, şu alt tarafı zaten bunu hiç ellemiyorsunuz. Dikkat ederseniz bu step motor tarafı. Bura zaten aynı kalacak sizin o lazer cihazında. Şimdi sizin bağlamanız gereken şu taraf. Şu taraf servo, servo ya da step motor neyse step motorun kontrol tarafı. Şimdi ben şöyle mantık düşündüm. E, haliyle şu step motor tarafını bende sadece NEMA on yedi vardı. Şu küçük NEMA on yedi vardı. Bunu kullandım. İşte bir de kullanıcı tarafında görebiliyor musunuz? İşte katsayı X on dönüş clockwise ya da counterclockwise olacak şimdi. Şurada da bir tane e, plastik yazıcıdan bastırdım. Çok dandik oldu. Bunun temizleme yöntemi varmış. Ben bilmiyorum. Siz araştırırsınız, bulursunuz artık bunu. Arkada da bir tane rotary encoder var. Bunun fiyatı kırk beş elli lira. Çok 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 dandik. Ve dolayısıyla bazen yanlış komutları verebiliyor. Ama hani e, deneysel olarak fena değil. İşimizi görüyor gene. Sizin de orada işinizi görebilir. Fakat lazer e, memesi en son tarafı, yani la-, lazerin çıktığı yer eğer camın üzerine çok yakınsa bu fazla güvenli olmaz. Çünkü bazen bir milim, üç milim, beş milim aşağı fazla attığında sizin o aşağıdaki kapalı kabın üzerindeki camı kırabilir. Yani bu ciddi bir risk. O yüzden buraya kaliteli bir şey almak lazım. Ee, bu düzgün bir rotary encoder almak lazım. O da fiyatları yüz yüz elli dolar gibi, artık daha da üstü var, yani daha da yukarısı var, Allah ne verdiyse. Ama hani, e, onu artık sizler düşünürsünüz. Şimdi mantık şu. Dikkat edersen X on diye bir şey var, katsayı. Normal C N C lazerlerde de böyledir zaten bu. Ee, şu tekeri bir tık ettiğinde mesela şu on step veriyor. Bu step motor dört yüz adımlık. Yani, e, her bir şuradaki her bir verdiğin pulse'daki her bir sinyal burada dairenin dört yüzde biri kadar döndürür. Yani bir adım attırır. Şimdi mesela önce şimdi birden başlayayım. Her basışta bakın dikkat edin, X on diyor ya, elli kat, yüz kat, beş yüz kat, bir kat. Mesela bir kat yapayım. Bak şimdi bunu çevirdiğimde, yani şunu saat yönünde çevirdiğimde bakın motora, e, yön kavramında motora arkadan bakılır. Bakın saat yönünde dikkat edersen ben her çevirmemde saat yönünde bir adım dönüyor. Bir adım. Şimdi mesafe, bak dikkat ettin mi? Geri geldi mesela, hata verdi, geri geldi ara ara. Ama şimdi mesela bu. Şimdi diyelim ki mesela Basıyorum X beş, beş kat. Şimdi burada ben her bir çevirmemde, her bir kademede beş step atacak. Bak bir çeviriyorum. Bak artık daha fazla adım dönüyor. Görüyor musun? Her bir çevirmemde. Ara ara geri gidiyor. Bak dikkat. Mesela şurada on kat olsun. Bak her bir tıkta biraz daha fazla dönüyor. Biraz abartayım, daha net anlayacaksınız. Mesela elli kat bak. Her bir tıkta bak elli adım attı. elli adım atıyor şimdi bu. Dikkat ederseniz dört defada tamamlıyor. Yani iki yüz olduğunu kanıtı bu da. Mesela bir kere daha basayım, beş yüz kat. Ben bunu her bir tıklamamda beş yüz adım atacak. Bakıyor, bir tık atıyorum. Bak beş yüz adım. Şu an saat yönü geri çeviriyorum. Bak geri dönüyor. Geri çeviriyorum, geri dönüyor. İleri. Şuradan da görebiliyorsunuz. Clockwise, counterclockwise. Ters mesela şöyle yapayım. Clockwise ettiğimde, counterclockwise yaptığımda bu şekilde e, işleyebilir. Şimdi burada bir dikkat etmemiz gereken husus, şuradaki e, şu üç tane kalın kırmızı var ya, şu üç, üç tane kalın kırmızı. Bunların hepsinin Arduino'nun Arduino'nun artı tarafıyla buluşması lazım. Bakın dikkat edin, ben de işte ekipman yetersizliğinden şunu nereye bağlamışım? Artıya, kırmızıya artı tarafına bağlamışım. Ve diğer e, şu mavi ile kahverengi, mavi olan şu e, yani pull eksi de olan mavi kablonun karşılığı burada pulse demek, her bir pulse. Yani Arduino'ya bir pulse gönderir. Her bir pulse'ta da bu NEMA on yedi step motor bir step atar. Sizinki de öyle olacak. Bunu e, ya kodda e, gö- göndereceğim size kodu. Koddakine bağlayacaksınız. Zaten kodu da göstereyim hatta şurada biraz. Bakın dikkat ederseniz pin C L K, pin D T, pin buton. Dir pinle step pin. Dir pini Arduino'nun dokuzuna bağlayacaksınız. Step pini Arduino'nun sekizine bağlayacaksınız. Step pin demek buradaki pull. Yani pull olan aynı şey. Aynı şey, aynı mantık. Buraya bağlayacaksınız. Şimdi e, yani böyle bir devre, e, bilmiyorum. Zaten dedim ya, şu motor tarafını hiç ellemeyeceksiniz zaten, alt tarafa. Şu alt tarafı hiç ellemeyeceksiniz. Sizin işiniz şu üst taraf olacak. Yani oradaki var olan sistemi deneyebilirsiniz. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. Ancak şöyle bir sıkıntı var sadece. Ee, yani işlem yaparken bütün elektrikleri çekin, bütün fişleri çekin. Mümkünse topraklamayla boşaltın sağa solu. Çünkü orada e, kapasitifler olabilir, farklı farklı e, cihazlar olabilir. Yani yüksek voltaj olabilir. Yüksek voltajı mutlaka boşaltıp öyle elinizle içine girin. Yoksa sıkıntı. Yani oradaki e, oradaki bana bir kere resmini göndermiştin Ece. Oradaki e, şu üst kısımdaki her şeyi alıp sen Arduino'ya bağlayacaksın.
Arduino bağlantı noktalarını zaten gönderdiğim kodda görürsünüz. E, şu büyük kırmızılar doğrudan eksiye bağlanacak. E, yani Arduino'nun negatifine, ground'una bağlanacak. Diğer iki tane mavi ve kahverengi de e, yanılmıyorsam sekiz ile dokuzuncu pinlere bağlanacak. Şunu zaten arkasındaki e, likit kristalin arkasındaki e, C neydi bu? E, şu dur. S C L ve S C A, yani şuradaki şu pinler olarak S C L ve S C E var baş ikisi oraya bağlanacak. Zaten diğer ikisi de ground'la beş volt, onu da halledersiniz. Ben haliyle ekipman olmadığı için böyle saçma sapan bir breadboard kullandım ama siz artık bunu halledersiniz bir şekilde, artısını eksisini. Artı eksiye dikkat edin. Ee, yani çok sıkıntı olmaz da gene dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi oradaki servoyu yakmak gibi ihtimaliniz yok. Siz sadece üst tarafa dokunacağınız için, üst tarafa sadece step motorun kontrolü olduğu için herhangi bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi voltajı boşaltın. Aman aman diyeyim, voltajı boşaltın. Ee, ondan sonra e, kabloları bağlarsınız. Ama e, ben de e, plastik yazıcı, üç D yazıcı olmak için yapamadım. Yani bunu şöyle hem ekranı hem şu e, Arduino'yu hem de şu rotary'yi böyle koyacak güzel bir şey bulursanız da şık olur yani, ne diyeyim. Mesela onu da hemen bir bulayım. Dur. C N C Neyse bulamadım. Çok önemli değil. Yani bunu da koyacak bir yer, bir plastik kutu ayarlarsanız tasarımında yardımcı olurum isterseniz sizin, ama herhangi bir Inventor ya da SolidWorks'te tasarımını yapın. Ondan sonra plastik yazıcı olan bir arkadaşa bir yere yazdırabilirsiniz. Yani kısaca mevzu bu. Şu an mesela benim bir tıkımda beş yüz step atacak. Bakalım öyle mi? Bir döndürüyorum beş yüz. Bir daha döndürüyorum beş yüz. Geri döndürüyorum beş yüz. Geri döndürüyorum beş yüz. Şu üstte her basışınıza bir, beş, on, elli, yüz, beş yüz tekrar bire döner. Burada mesela dikkat ederseniz step bir bir atıyor. Geri, geri döndürelim, bir bir atıyor. Bu şekilde çok rahat orada halledersiniz diye düşünüyorum. Top sizde. Ee, başarılar arkadaşlar. Halledeceğinize inanıyorum. Görüşürüz.